Değerli arkadaşlar, üç hanımefendi var. En sağdakinde şapka var. Hem de Avrupa usulü bir şapka var. Üstünde bir manto var. Ortadaki hanım o zamanın çarşafını giyiyor. Bakın tarih bin dokuz yüz on iki henüz. Çarşafların kolları daha yeni yeni kısalıyor ve çok az kişi kısa kollu çarşaf giyebiliyor. Onun yanındaki hanımefendide de yine çarşaf var. Yine modifiye edilmiş bir çarşaf. Ve çarşaflı hanımlar ellerinde kürk tutuyorlar. Çünkü moda, çünkü Avrupa modası değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aslında kadınların çarşafı saçlarını tamamen kapatmıyor. Bu görselde siz ne kadar iyi görebiliyorsunuz bilmiyorum ama ilerleyen görsellerde daha net göreceksiniz. Yani kadınların saç tesettürü yüzde yüz İslami bir tesettür değil. Çünkü saçları gözüküyor hanımların. Ve bu bin dokuz yüz sekizden önce de böyleydi. Yani başlamıştı çoktan. Osmanlı dönemi boyunca örtünmek zorunlu, mecburi. Devlet bunu kadınlara bir ödev olarak yüklüyor. Özellikle İstanbullu kadınlara. Bunun sebebi de İstanbul'un malum başkent olması ve Osmanlı Devleti'nin ve İmparatorluğu'nun da ötesinde İslam aleminin başkenti olarak görülmesi. Ve tabii ki namusu sadece kadınların taşıdığı ve kadınların bedenlerinde taşıdığı ve kılık kıyafetlerinde taşıdığı bir olgu olarak görmek. Bu çok eski bir fikir. Bu sadece bizim topraklarımızda yok. Avrupa'da da var. Başka başka bir sürü ülkede de var. Amerika'da da görülüyor. Bu her yerde neredeyse var. Bize özgü bir şey değil. Bu fikirle de uzun yıllardır mücadele ediliyor. Bugün de hala mücadele etmeye çalışıyoruz. Erkekler adeta namustan tuha, muaf, erkeklerin namusu eşleri, kızları, kan bağları olan ya da nikah bağları olan kadınlar başlı başına onlar bir namus taşımıyorlar. Ailelerindeki kadınlar işte açık giyinirse, açık da devirden devire değişiyor. Ee, işte saçını açarsa, dizini gösterirse namussuz, iffetsiz olmuş oluyor. Erkeğin namusuna zarar gelmiş oluyor. O zaman da fikirler bunlar. Ee, böyle düşünen erkekler var. Bu düşünceleri çok gerici, yersiz, hatta ahlaksız bulan erkekler de var. Ataerkil fikirlere sahip kadınlar da var, ilerici kadınlar da var. Her devirde, her dönemde olduğu gibi. Bu görselin özelliği şu, Fransızca İllüstrasyon gazetesinin nefis bir tablosundan kısmen iktibas olunmuştur ibaresi. Bu bir kolaj aslında arkadaşlar. Bir görseli almış, üstüne çizimler yapmışlar ve yirminci asırda çarşaf modasının alacağı şekillerden ibaresiyle yayınlamışlar. bin dokuz yüz on ikide. Gerçekten de ilerleyen yıllarda çarşafın alacağı şekil bu.
Bu hanımlar, yani bu varsayımsal hanımlar ama gerçekte böyle hanımlar vardı elbette. İlk influencerlarımız, yani yeni moda, yeni model çarşafları ilk influence eden hanımlarımız. Evvela cesur hanımlar çarşaflarını, kılıklarını, başörtülerini, aksesuarlarını arzu ettikleri gibi, gönüllerinden geçtiği gibi kullanıyorlar. Bu hanımlar her zaman değil ama genellikle üst sınıftan hanımlar oluyor. Bazen saraylı hanımlar oluyor, bazen sadece varlıklı hanımlar oluyor. Bazen de çok orta sınıf ama zevkli hanımlar oluyor. Bazı insanda moda du- duygusu doğuştan vardır biliyorsunuz. Ve bu hanımları gören diğer hanımlar, aa ne kadar güzel olmuş ben de yapayım demeye başlıyorlar. Bu hanımlardan bazıları Avrupa modasını takip ediyor, oradan ilham alıyor. Bazıları ya diyor ben öyle çok Avrupa'yı olmak istemiyorum. Ben Müslüman Türk unsurlarımı korumak istiyorum. Ben Osmanlı olarak kalmak ama kılık kıyafetimi biraz daha asrileştirmek istiyorum diyorlar. Ve kendi tarzlarını yaratıyorlar. Yani Osmanlı'daki çarşaf modası aslına bakarsanız başından sonuna Türk hanımlarının moda zevkleriyle süslenmiştir. Ve Türk hanımlarının hiç azımsanmayacak harika bir zevkleri var arkadaşlar. Kumaş seçmeyi çok iyi biliyorlar, terzilik biliyorlar, Avrupa usulü kesimlere, kalıplara dahi zamanla alışıyorlar. Avrupa'da ince belli, geniş kalçalı, zayıf hanımlar daha güzel bulunuyor. Bizim hanımlar etli butlu. Her yerler bıngıl bıngıl. Bizim memlekette o kadar sıskı hanımı kimse almaz. Bu nasıl çocuk taşıyacak derler. Bu nasıl ev süpürecek derler. Bu nasıl bir evliliğin altından kalkabilecek derler. Hasta mı bu derler. Dolayısıyla Avrupalıların kalıplarıyla ilk tanıştığında Türk hanımları şok geçiriyor. İlk defa beden ölçülerini çok detaylı bir şekilde almak zorunda kalıyorlar, biliyor musunuz? Ve bedenleriyle adeta yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Ve zaman içerisinde yani diyebilirim ki beden algı bozukluğu yaşamaya bile başlıyorlar. Ay biz çok şişmanız Avrupa hanımlarına göre. Bu kadar şişman olmak hiç moda değil. E bu kadar şişman olursak biz Avrupa usulü e, tayyörleri, elbiseleri giyemeyiz demeye başlıyorlar. Zaten savaşların hiç sonu gelmiyor. Savaşlar maalesef hiç bitmiyor ve insanlar yoksullukla ve açlıkla yüzleştikçe bizim hanımlarımız da zayıflamaya başlıyor.
Savaşlar kazanıldıktan sonra ise yüzünü daha çok batıya dönen Türkiye, Avrupa'yla daha içli dışlı oluyor. Kültürel etkileşim ve moda anlamında daha çok şey almaya başlıyoruz birbirimizden. Arkadaşlar, buradaki üç hanım da bu derginin yaptığı bu kolaj da gerçekten adeta geleceğe ışık tutan bir kolaj. Gerçekten de bu kolajda öngörüldüğü gibi kıyafetlere geçildi. Ve bu en sağdaki mantolu hanımefendi var ya, o mantoya dahi iffetsiz dediler. O mantoyu giyebilmek için bile kadın atalarımız mücadele verdiler arkadaşlar. Dergilere, gazetelere yazılar yazdılar. Birbirleriyle tartıştılar. Eski nesillerle kavgalar ettiler. Darülfünun toplantı salonunda toplandılar, defalarca bunları konuştular. Tesettür meselesini konuştular. En sonunda bize milli bir moda lazım fikrine vardılar. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuz civarında kadınlar milli bir moda yaratmaya çalıştılar. Bunun için gerçekten uğraştılar. Hani bazıları diyor ya, Cumhuriyet kuruldu, Atatürk laikliği dan diye getirdi ve kadınların üstünden çarşafı, peçeyi çekti aldı. Bazısı bunu çok iyi bir şey olarak söylüyor, bazısı bunu çok kötü bir şey olarak söylüyor. Bazısı diyor ki Cumhuriyet kuruldu ve kadınlar batılılaşmaya zorlandılar. Örtüleri çekildi kız kardeşlerimizin diyorlar. Bazıları da diyor ki çarşaf peçe zaten kara kuvvetti, karanlığın sembolleriydi. İyi ki de Mustafa Kemal çarşafı peçeyi söktü aldı diyorlar. Kimse çarşafı peçeyi söküp almadı kimseden arkadaşlar. İstanbullu hanımlar yüzyıllardır kılığı, kıyafeti, iffeti, namusu, her şeyi sürekli devletin baskısı altında olan, sürekli izlenen, gözetlenen, yargılanan, hakkında hüküm verilen kadınlar bir kısmı peçeyi kendi istekleriyle attılar. Bir kısmı tesettürden kendi istekleriyle çıktılar. Bir kısmı sultanlar yasaklasa da ferace giydiler. Bir kısmı Abdülhamit yasaklasa da çarşaf giydi. Devam etti. Saç tuvaletlerine karışıldı, dinlemediler. Şapkalarına karışıldı, dinlemediler. Giydikleri kumaşlara karışıldı, dinlemediler. Pasif bir direniş yürüttüler. Kimse kimseyi zorla açmadı veya kapamadı bu manada. Bu tesettür meselesi bizim basınımızda ve kamuoyunda yıllarca konuşuldu. Özellikle bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki senesinin gazetelerini, dergilerini incelerseniz hemen hemen her sayıda tesettürü nisvan ibaresine rastlarsınız. Yani kadınların te- tesettürü.
Bu neden bu kadar önemlidir? Çünkü gerçekten modernleşme kadınla çok yakından alakalı bir şeydir. Çünkü modernleşme içerisinde devletin de vatandaşa karşı görevleri ve sorumlulukları olduğu fikrini taşır. Ve modernleşme devletin vatandaşlar üzerindeki baskıyı, denetimi azaltması anlamına da gelir. Dolayısıyla kadınların özellikle kılık kıyafeti ne kadar az denetlenirse, hatta hiç denetlenirse modernleşme ve medenileşme o kadar ilerlemiş demektir. Olay budur. Eğer aynı baskılar erkeklere yapılmış olsaydı bu erkekler için geçerli olurdu. Ama hem bizim toplumumuzda hem tarihin başından bugüne hemen hemen her toplumda öncelikle kadınlar kontrol edilmeye çalışılmıştır. Bunun sebepleri hakkında her bilim insanı başka bir şey söylüyor. Bir sürü şey sayabiliriz. O ayrı bir konu, ayrı tartışma konusu. Ama önemli olan şudur: devletler her zaman öncelikle kadını denetlemeye çalışmıştır. Ataerkil sistem zaten budur. Kılığı, kıyafeti, kaç yaşında evleneceği, evlenip evlenmeyeceği, kaç çocuk doğuracağı, kocasına öyle mi davranacağı, böyle mi davranacağı, sosyal hayata katılıp katılmayacağı, çalışma hayatına katılıp katılmayacağı, kendi mülküne sahip olup olmayacağı, makyaj yapıp yapmayacağı, her şey. Her şey. Dolayısıyla devlet vatandaştan, özellikle en çok denetlediği kadın vatandaştan elini ne kadar çekerse o devlet o derece demokratikleşmiş demektir, asrileşmiş demektir eski tabirle. O sebeple de evet, kılık kıyafetle modernleşmenin, kılık kıyafetle medeniyetin kesinlikle ilgisi vardır. Bu manada kesinlikle ilgisi vardır. Ama şöyle bir şey yoktur tabii. Bazısı da öyle düşünüyor. Tesettür varsa medeniyet yoktur. Tesettür yoksa medeniyet vardır. Bu da çok saçma bir fikir. Yani çok saçma bir fikir. Kendi özgür iradesi ve gönül rızasıyla örtünen bir sürü kadın var. Bu da onların hakkıdır. Bizim bu konuda bir fikir beyan etme, onları bir şeye zorlama hakkımız kesinlikle yoktur. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Birbirimize saygı duymamız gerekiyor. Ama kılık kıyafetle, hani sürekli şu lafı diyoruz ya, açılıp saçılmayı medeniyet sanıyorsunuz. Bu laflar bin dokuz yüz sekizden beri var benim tespit edebildiğim. Daha da eskisi vardır yani. Modayla alakalı, kadınların ne kadar da modaya düşkün olduğuyla alakalı haberlerse benim gördüğüm bin sekiz yüz seksenlerden bile var. Biraz daha deşsem belki bin sekiz yüz otuzdan da bulacağım.
Anlatabiliyor muyum? Durum bu. Bugün hala boş boş tartıştığımız bazı şeyler o zamandan bu zamana geliyor, uzanıyor. Ama lütfen bu durum size ay hiçbir şey değişmemiş lafını ettirmesin. Bir tarihçi olarak en sinir olduğum şey bu laf gerçekten. Çok şey değişti. Çok şey değişti. Çok şey değişti. Çok şey değişti. <laughs> İkinci olarak da pasif direnişin, sivil itaatsizliklerin önemini asla yadsımayın. Hanımlar ve beyler, asla yadsımayın diyorum.